Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Risalelerde ayetlerin başında neden Bismillah yok?
Şimdi aslında bakıldığı vakit hemen hemen her risalenin başında Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor. Ben buna dikkat ettim. Yani imani ve İslami noktada anlatacağı bir meselenin başında Bismillahirrahmanirrahim var. Mesela sözlerden misal olarak getirelim arzu ederseniz. Mesela bu manada 14. sözün lemanın ikinci makamı mesela Bismillahirrahmanirrahim'in esrarından bahseder diyor. Ondan sonra baktığımız vakit Bismillahirrahmanirrahim ya eyyühen nâsü ubudu Bismillahirrahmanirrahim ellezine yu'minûne bil gayb. Mesela bu manada baktığımız vakit genellikle Bismillahirrahmanirrahim de başlamış.
Evet.
Fakat bazı risalelerin başında da Bismihi Sübhaneh diye başlıyor ki yani onun adıyla ve onu tenzih ederim manasına geliyor ki yine Bismillahirrahmanirrahim'in farklı bir versiyonu olarak nazarımıza çarpıyor. Şimdi bütün risaleler sözler diye tavsif ediliyor. Üstadımız bu manada şey yapıyor. Sözler. Yani Risale-i Nur Külliyatı da sözler de aynı manaya geliyor. Çünkü mektubat sözlerin içinde. Ondan sonra lemalar mektubatın içinde. Layıkalar mektubatın içinde. İşaret icaz mektubatın içerisinde. Şualar lemaların içerisinde. Baktığımız vakit bütün eserler bu manada adeta sözlerin içerisinde ama açtığın vakit farklı farklı kitaplar olarak tezahür ediyor. Sanki bütün bunların hepsinin başta Bismillahirrahmanirrahim ile başlaması. Değil mi? Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız diyor. Yani nasıl ki bir aşir okuyacaksın, başta Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Adeta Risale-i Nur da Kur'an'ın bir tefsiridir. Hepsinin başında bir Bismillahirrahmanirrahim'i anlatması sanki hepsinin başında bir Bismillahirrahmanirrahim. Kaldı ki imani bahislerin çoğunun başında da Bismillahirrahmanirrahim ile başladığını ayet varsa orada bu manada başlıyor zaten.
Ayrıca başlanıyor.
Mektupların başında Bismi Subhanehu ki o da yine Bismillahirrahmanirrahim'de aynı mealde olduğunu müşahede edebiliyoruz.
Evet.
Ama şuna da bakmak lazım. Yani her bir ayet geçen yerde besmele onun başında geçmeli mi, geçmemeli mi? Bunu da şer'i noktada değerlendirdiğimiz vakit geçmemesi daha ağır basıyor. Neticede Risale-i Nur bir tefsirdir. Bir ayet-i kerimeyi zikrediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim mesela. Başlıyoruz. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve emmâlehum bi enne lehumul cennet. Cenab-ı Hak müminlerden mallarını ve nefislerini cennet karşılığında satın aldı. Bunun başında Bismillahirrahmanirrahim de diyebilirsin.
Doğrudan da ayet-i kerimeyi okuyup sen onun izahını da tefsirini de yapabiliyorsun.
Evet.
Estaizu billah deyip de ayet-i kerimeyi okuyan çok bu manada alimler de var mesela. Bir vaaz kürsüsünde ya da işte çeşitli yerlerde, mihraklarda imani, İslami, Kur'an'ı bir sohbet yapan insanların çoğunda da Estaizu billah deyip ondan sonra ayet-i kerimeyi okuyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip de okuyabiliyor. Fakat biz müçtehitlere baktığımız vakit diyorlar ki Besmele sureleri temyiz, ayırmak ve tefrik etmek için, birbirinden ayırmak için araya konulan bir işarettir. Mesela Fatiha okundu. Başında Bismillahirrahmanirrahim. Sonra Fatiha'nın Bakara'dan ayrı olduğunu göstermek için başında yine Bismillahirrahmanirrahim konuyor. Dolayısıyla surelerin birbirlerinden ayrılmasını, temyizini ve tefrikini iktiza eden bir şeydir. İşaret gibidir. Bu Hanefilere göre böyle. O Süleyman'dandır. İnnehu min Süleymane. O Bismillahirrahmanirrahim. Ve innehu Bismillahirrahmanirrahim diye başlayan Neml suresindeki 30. ayet. Burada o ayet-i kerime geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim bir o ayette geçiyor.
Evet.
Hanefi alimlerin görüşü de bu şekildedir. Ne diyorlar? Bismillahirrahmanirrahim bir defa inmiştir. Neml suresi 30. ayet. Başka şekilde de inmemiştir. Sadece ayetleri birbirinden ayırmak için bir ayraç gibidir.
Hmm.
Yani Hanefi ulemasına göre sure başlarında okunan besmele surenin bir parçası değil, sureyi diğer sureden ayırmak için gönderilen bir işarettir. Şafii alimlerine göre, esas diyor ya, İmam-ı Şafii demiş ki Besmele bir tek ayet olduğu halde Kur'an-ı Kerim'de 114 defa nazil olmuştur.
Hmm.
İmam-ı Şafii'ye göre 114 ayet var Besmele ismiyle.
Rahman suresindeki Febeyyi aleyhi Rabbikuma tükezziban gibi tekrar etmiştir.
Gibi. Ha, aynen onun gibi kabul etmiş.
Evet.
İçtihat ya.
Evet.
Bu da doğru, bu da doğru. Ha, en doğrusunu Allah bilir. Ama biz musavvibe olduğumuz için. Yani bizim dediğimiz doğrudur, diğerlerinin de doğruya ihtimali var diyoruz.
Hmm.
Bak, bizim dediğimiz doğrudur, bizim mezhebin. Diğerlerinin de doğruya ihtimali var. Bir de tahtiyeciler var. Tahtiyeciler ne diyorlar? Diyorlar ki bizimki doğrudur, diğerleri yanlıştır. Ama doğru söyleme ihtimali de var.
Hmm.
Biz ne diyoruz? Bizimki doğrudur, diğerleri de doğrudur ama yanlışa ihtimali var. Diğerleri.
Hmm.
Anladın mı?
Evet.
Dolayısıyla Üstadımız diyor ki biz diyor tahtiyeci değiliz. Tahtiyeci olanlar çok yerlerde yanlış yapabiliyor ve diğerlerini küçümsüyor. Diğerlerinin yanlış yolda olduğunu ifade ediyor. Musavibe ne demek? Biz de doğru, onlar da doğru ama onların sanki biraz daha yanlışa ihtimali var gibi. Cemaate de baktığımız vakit bazı cemaatler tahtiyecidir.
Evet.
Ben doğruyum, ben hakkım, diğerleri yanlıştır. Onun için Üstad diyor ki Yani bu gibi şeylerde hak sadece benim mesleğimdir demek gibi bir durum insafsızlıktır diyor. Ne diyeceğiz? En hak benim mesleğimdir, en doğru benim mesleğimdir, en güzel benim mesleğimdir. Ne demek? Başkası da güzeldir ama benimki daha güzeldir.
Evet.
Buna herkesin hakkı var. Herkesin babası iyidir, benim babam daha iyidir demek gibi. Ama sadece benim babam babadır, sadece benim babam haktır diye o zaman bütün diğer babalara hakaret etmiş oluyorsun ki bu yanlış bir yoldur. Dolayısıyla biz mustabibeyiz. Mustabibe olduğumuz için de Şafiiler de Hanefiler de ikisi de isabet etmiştir. Ama Şafiilerin doğru olmama ihtimali var diye Hanefiler bu manada da biraz şey kalıyor, mesafeli kalıyor. Çünkü tamamıyla %100 doğru dediğin vakit onu da sen mezhebine dahil etmen lazım. O zaman niye ayrı düşünüyorsun?
Evet.
Ayrı düşünmemizin bu kadar bir farklılığı var. Şafii alimlerine göre Besmele her sureyle beraber inen ayrı ve müstakil bir ayettir. Ama ayrı ve müstakil bir ayet olması her ayetin başında okunmasını gerektirmez. Bu da aynı noktaya toplanıyor mana. Ne demek? Yani İmam-ı Şafii'de Besmele bir tek ayet olduğu halde febi eyyi âlâi rabbikuma tükezziben verdiğimiz misal gibi. Bir tek ayet ama 31 defa Rahman'da nazil olmuştur. Bu da 114 defa nazil olmuştur. Ama farklı ayet değil. Bir tek ayet olmasına rağmen farklı bir şekilde inmiştir. Farklı vakitlerde inmiştir. Ama yine de her ayeti anlattığın vakit başına bir besmele okumaya şart getirmiyor İmam-ı Şafii. Dolayısıyla Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde anlatılan, tefsir edilen, izah edilen ayet-i kerimelerin başına niye besmele yok dendiği vakit İmam-ı Azam'a göre zaten hiç gerek yok. İmam-ı Şafii'ye göre de şart değildir. Şafii alimlerince dahi cümle içinde geçen ayetin başında besmele okunacak diye bir kaide yoktur. Besmele sure başlarında ve sure ayrımlarında okunur. Yoksa her ayet için bir besmele gerekmez. Kaldı ki bir tefsir ve eserde ayetler istidlal yani delil olsun diye alındığı için hatimdeki gibi besmele okumak gerekmez. Yani hatimdeki ne yapıyoruz? Biz bir aşir okuyoruz ya da bir hatim okuyoruz. Başında bir besmele okuduğun gibi her bir surenin başında. Burada böyle bir şeye şart değildir. Neticede sen tefsir getiriyorsun, anlatıyorsun, okuyorsun. O ayetler istidlal makamında, delil makamında getirildiği için her birisinin başında besmele okumak şart değildir. Ama okuyoruz. Okumak güzeldir. Okumamak da insana ya da o tefsire ya da o anlatılan şeye bir halel getirmez, bir eksiklik sayılmaz yani.
Münakise vermez yani. Evet.
Nakse getirmez.
Allah razı olsun abi.